Benim konumda hem de bütün Türkiye. Türkiye'nin ve dünyanın çeşitli yerlerinde çok Türk var. Kimisi gazeteci, kimisi ekran yüzü. Herkes bu konunun üzerine gidiyor. Kimisi de eleştiriyor. Ulan hepiniz Müge Anlı mı oldunuz? Pardon da Müge Anlı olsak ne yazar? Kime ne rahatsız ediyor? İyi ki de Müge Anlı olmuşuz. Fırat dostum bir şey söyleyeyim mi? Bu konu kapanıyordu. O Hakan Urallar falan çıkıp demedi mi? İzlemişsinizdir belki. Ya ben savcıyla konuştum, tamam tamam kapanıyor bu konu.
Tabii tabii tabii.
Çocukların da günahını almayın dedi. Birkaç kişi vardı. Kimisi gazeteci, kimisi işte müdür, şuranın patronu falan. Onlar yola çıktı da buralara kadar geldi.
Tabii, tabii.
Ve eli kulağında çözülecek bu olay Fırat dostum. Eli kulağında çözülecek. Ya o da ayrı bir konu.
Bu arada ciddi bir vefasızlık var.
Neyse.
Yani burada çok güzel bir şeye değindin aslında. Ciddi de bir vefasızlık var. Yani aslında böyle bir karma bir gündemle de başlamış olalım. Güzel olur.
Lütfen, lütfen.
Şimdi
Tabii.
ya şundan bahsediyorsun. Yani aslında Güllü gibi bir ismin TikTok'ta rastgele yayınına geldiğini söylüyorsun. Fakat şöyle bir durum var. Mesela hani işte Güllü'yü konuşmayalım, şunu konuşmayalım. Mesela geçtiğimiz günlerde bir cenaze oldu. Ya cenazeye katılan yok. Hani soran yok, eden yok. Yani memlekette şöyle bir...
Ailesi, sülalesinden kimse yok.
Tabii.
Sanki kadın vebalı.
Tabii.
Ulan biz sahadayız.
Tabii.
Yani biz onu sevenler sahadayız. Abi sülalesinden kimse yok.
Tabii.
Zaten çocukları da bir melek. Hiçbir şeye karışmamış. Böyle melaike gibi duruyorlar.
Evet.
Böyle garip bir ortam.
Peki Kral TV'den tanıdığını söyledin ya Güllü'yü. Yine böyle Kral TV sürecinden yani ya o şöyle bir süreç ya hani işte Kral mesela arkaya bir sürü böyle bir şey koydum böyle.
Evet.
Bir sürü isim var böyle. Baktım ben işte Kral TV dönemine, senin dönemine. Hemen hemen herkes oraya çıkmak, orada ünlenmek, ne bileyim işte orada bulunmak istiyor.
Ya,
Bu aslında bazı dönemlerin ya bugün işte burada yayın yaptığımız yer mesela Enver Aysever işte yıllar önce herkes aykırı sorulara çıkmak için araya adam mı koymaz, para mı ödemez falan.
ya, ya, ya.
Aynı süreçler Kral TV döneminde hani böyle çok dibinde bulunup da ya Vijay bizi de şöyle bir ne bileyim azıcık göstersen de deyip de şimdi hiç telefon açmayan, hani bu ayrılık sürecinden sonra hiç selam vermeyen isimler oldu mu?
Hemen şöyle söyleyebilirim. Hani eksik olma sen de tabii güzel bir yerde gördüğün için beni ve Kral TV denince aklındaki isimlerden biri ben olduğum için hani çok güzel giriş yapıyorsun ama Fırat dostum ben tabii Kral TV'de sadece bir çalışandım.
Evet.
Yani ekran önündeki bir sunucuydum ben.
Evet.
Şimdi bu teklifler tabii bize geliyordu ama ben de kibar bir dille şunu anlatmaya çalışıyordum dostum. Benim önüme ne verilirse ben onu sunabilirim. Benim şu taşı şuradan alıp şuraya koyma hakkım bile yoktu. Tam tersine. O dönemler sevgili Zerrin Özer, Yıldız Tilbe benim böyle arkadaşım, dostum, kardeşim olmuştu.
Onları azıcık övüyorum diye uyarı bile yaptılar. Bırak onun şarkısını, türküsünü yayınlamayın. Hani işte Zerrin Özer de böyle tatlı bir kadındır. Yıldız Tilbe de böyle vefalıdır dediğim için bir dakika onlar arkadaşım çok belli ediyorsun dediler. İnsanlar zannediyorlar ki Kral TV benim. <chuckles> Ben anons ediyorum işte ben sunuyorum. Keşke öyle bir şey olsaydı. Ben dediğim gibi sadece ekran önüydüm. Bu arada Güllü'yle evet Kral TV'den tanışıyoruz dostum. Ben 53 yaşındayım, o 51. Yani aramızda 2 yaş var. Ben ondan büyüktüm. <chuckles> Güllü'den büyüktüm ben. Böyle hep tatlı tatlı dostluğumuz vardı. Yani ikimiz de ismimizi var etmeye çalışan, işte ben VJ'likte ve şarkıcılıkta ve oyunculukta isim yapmaya çalışan bir genç insandım. Güllü de öyleydi. Arnavut kökenlidir Güllü. Hani Roman derler ama Roman değil Güllü. Arnavut kökenli bir Balkan göçmenidir aslında. Ondan sonra hep böyle Avrupa'dan bahsederdik. Benim de kökenim işte Bulgar göçmeni, Yunan göçmeniyiz biz de. Yani Yunanistan'dan Türkiye'ye göçmüş Türk ailelerinden biriyiz filan. Melezim yani ben de. Şimdi öyle olunca hep böyle anlatırdık işte. Yunanistan'dan girerdik konuya, Arnavutluk'tan girerdik. Onun babası filan da böyle çok tatlı bir adamdı yani. İlginç bir adamdı. Güllü'nün hayatında yön vermişti filan. Gelelim soruna. O yüzden yani çok insanlar böyle şey yapardı. Vallahi ben bu Kral TV sayesinde çok insan tanıdım ama hiç kimsenin bir şeyini de yiyip içmişliğim yoktur. Yani hiçbir hakları geçmemiştir. En fazla maaşımı almışımdır. O da iyi anons edebildiğim için 14 sene boyunca SSK'm ödenmiş ve şu anda da EYT'den emekli 34.000 lira maaşı olan bireyim. Yani Kral TV'nin bana en büyük şeyi budur ve oradaki Kral TV'de tanıdığım insanların. Hiç öyle bir eksik, vallahi bugüne kadar düşündüm de geçen gün.
Ama şöyle bir şey vardır ya böyle
Bir Safiye Soyman'ın çikolatasını yedim.
kimin?
Pardon. Bir Safiye Soyman çikolata göndermişti bir gün.
Ha.
Bak yemin ediyorum millet var ya yemeklere gider, tatillere çıkarırlar, torpiller, hediyeler. Bana hiç olmadı. Bak hiç olmadı. Bir Safiye Soyman bayramda harika bir çikolata göndermişti böyle gümüş kutuların içinde. Vallahi tek hatırladığım o. Herkes çok cimridir Fırat dostum. Kimse kimseye yemek ısmarlamaz. Ama benim de ihtiyacım yok. Şükürler olsun yani. O da bir gerçek.
Ya şöyle bir şey oluyor. Böyle bir hani az önce de bahsettim ya, bir süreç oluyor işte. O süreçte böyle tırnak içinde ünlü bir hani bulunduğun konum çok iyidir. Ama o konum böyle elinden gider. Sonra Safiye Soyman'ın çikolatasını da yemezsin yani. Bahsettiğim süreç bu yani. Hani oldu mu mesela?
Tabii tabii doğru. Ama ben çok şanslıyım Fırat dostum. Hani eskiden de arkadaşlarım, şimdiki arkadaşlarım da aynılar. Mesela o dönemden tanıdığım Hande Yener, Yıldız Tilbe, işte Şehrazat, Yani Yeşim Hanım, Yeşim Salkım. Ondan sonra bütün bu isimler hala benim arkadaşım. Yani hala sevgili Hande ile görüşürüz, Yıldız'la konuşuruz. Yani kopmadım. Hani o dönem iyi arkadaşlarım şimdi de iyi. Zaten o dönem hiç böyle çay içmişliğim olmayan insanlar şimdi de zaten hiç haz etmediğim ve çay içmediğim insanlar. Bende hiçbir değişiklik olmadı. Öyle bir çevre oldu ama dediğim gibi bizim müdürlerimiz başka insanlardı. Müdürlerimiz karar veriyordu klibe, anonsa. Ben ekran yüzüydüm ama ekran yüzü olduğum için ve sevildiğim için herkes beni oranın bir şeyi zannediyordu. <laughs> Müdür falan zannediyorlardı beni. Herkes gelip bir şeyler istediği doğrudur. Ama benden hep ne yazık ki kibar bir şekilde geri dönüldü. Çünkü bunlar oyun bile olabilir Fırat dostum. Atıyorum A kişisini bana müdürüm gönderiyor da olabilir.
Tabii tabii.
Anladın mı? Bir konuş bakayım şu Bülent'in ağzını ara bakayım. Müdür yardımcısı ya da müdür gibi konuşacak mı sizinle? Filan diye.
Var mıydı o dönem?
Ne yamukluklar.
Var mıydı o dönem ayağını kaydırmaya çalışan böyle ne bileyim arkadan kuyu kazan var mıydı? Hep olur ya böyle.
Dostum, Fırat dostum neler yaşadı bu Bülent. Yani 53 yaşına gelene kadar 53 takla attım şu hayatın içinde.
<laughs>
Ne yamukluklar, affedersin ne kaşarlıklar, neler döndü. Ne telefon kayıtları, benden kadın isteyen popçular, isimlerini söyleyemiyorum. Böyle o kadar aşağılık insanlarla da tanıştım ki. Bir tane var, uzun boylu erkek popçu. Hala adı var da sanı manı kalmadı. Bir gün beni böyle kumpasa getirdi biliyor musun? O zaman ev telefonları var. Ya dedi bir şey söyleyeceğim ya dedi. Bizim dedi çocuklara dedi öyle kadın madın yok mu dedi. Vardır ya böyle klasik hani renkli tipler muhakkak etrafında kadınlar vardır. Onlar da bu işleri bilirler filan ayağa. Bana böyle bir ağız yaptı. Meğerse orada da kayıt yapıyormuş filan. Diyorum ya ne kadar o 90'lar sanatçılarından biri bu arada o söylediğim yamuk. Hala görüyorum orada burada diyorum ki iğrenç bir insansın. Bana kurduğun komploları ben bir gün konuşsam nefret ediyorum bazılarından tabii ki. O insanlardan da biridir o. Yani neler gördüm. Hani onu anlatmak için bir cümleyle araya girdim affedersin. Neler gördüm, ne komplolar, ne komplolar, ne müdürler gördü bu gözler, ne müdireler gördü bu gözler.
Yok yok, sorun yok.
Kumpasın Allah'ını gördüm. Öyle söyleyeyim.